GECE VAKTİ ÇORBACIYA GELEN ve alkolü fazla kaçırdıkları her hallerinden belli olan iki kadın ortalığı birbirine kattı. Yiyip içip hesap ödemedikleri gibi çorbacının sahibi Yeter Yıldırım'ı hırsızlıkla suçlayıp üzerine bir de darp ettiler.
Hem yiyip içip hesap ödemediler, hem bana ve mekanıma zarar verdiler, hem de telefonumu kırdılar. Benim başörtümü fırlatıp atıyor, saçlarımı yoluyor, tırnağımı kırıyor. Neye uğradığımı şaşırdım.
Yediler, içtiler, hesap ödeyip gitmek yerine istifra edip ortalığı birbirine kattılar. Sarhoş kadınlar çorbacı kadına kabusu yaşattılar.
Bağırarak hırsızlar, telefonumu çaldılar, 38 bin liralık siz rüyanızda göremezsiniz gibisinden ağır hakaretlerde bulunuyor. Oradan sonra zaten bana saldırmaya başlıyor.
Güvenlik kamerasına da yansıyan olay Gebze'deki bu çorbacıda yaşandı.
Dün gece iki tane sarhoş hanımefendi geldi.
Geldikten hemen sonra bu masaya oturup yemek siparişi verdiler.
3-4 dakika sürmüyor, masanın üstüne komple kusuyor. İkisi beraber lavaboya geçiyor, 10 dakika kadar lavaboda duruyorlar. Çıktıktan sonra telefonum nerede falan diyor. Hepimiz birlikte telefonu arıyoruz. 38 bin liralık benim telefonum, siz bunu alamazsınız. Beni telefon çalmakla suçlu, hırsızsın sen diyor.
Telefon bulunsa da kadınlar sakinleşmedi. Aksine daha da saldırganlaştı. Çorbacının sahibi Yeter Yıldırım'ı darp ettiler.
Bileğimi tutuyor, kolumu bırakır mısın diyorum. Diğer kadın benim saçımı, başörtümü fırlatıp saçımdan çekiyor. O arada esnaf olan arkadaşlar falan buraya geliyor ama kimse elinden alamıyor.
Hakaretler, tehditler havada uçuştu.
Türbanlı diyerekten bana tekrar küfür ediyorlar. Seni burada barındırmayacağız, seni durdurmayacağız. Silahlar konuşacak, göreceksin. Burada çorbacılık yapamazsın. Git kocana evde çorbanı yap.
Mekan sahibi Yeter Hanım'a saldırdıkları sırada iddiaya göre Yeter Hanım'ın telefonunu da alıp yere attılar ve bakın camı kırıldı.
Kendi dükkanımda saldırıya uğruyorum. Savcı Bey de ifadesini alın bırakın diyor.
Saldırıya uğrayan kadının tek isteği yaptıklarının yanlarına kalmaması.
Adalet istiyorum.